Tarifini istiyorum lezzetlerinde bugün sizlerle tek bir köfteyle hazırlanan, kendine özel bir ekmekle servis edilen ve çoğumuzun vazgeçemediği bir lezzeti hamburger tarifini paylaşıyorum. Tarifimize önce hamburger ekmeğini hazırlayarak başlıyoruz. Malzemeler: dört su bardağı un, un ölçüsünde bu bardağı kullandım. bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, bir adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt ve iki çay bardağı su. Bir kabın içerisine unu, toz şekeri, tuzu ve mayayı alarak biraz karıştırıyoruz. Ortasını açarak sütü, sıvı yağı, suyu ve yumurtayı da ilave edip yoğurmaya başlıyoruz. Kalan bir çay bardağı suyumuzu da yavaş yavaş kontrollü olarak ilave edip çok yumuşak kıvamda bir hamur elde edinceye kadar yoğuruyoruz. Burada lütfen hamurunuzu toparladıktan sonra üç dört dakika daha yoğurmaya devam edin. Daha sonra üzerini streçle kapatarak otuz otuz beş dakika kadar mayalandırıyoruz. Hamurumuz mayalanırken biz köfteleri hazırlıyoruz. Malzemeler: yedi yüz gram kıyma, iki yemek kaşığı ketçap, bir çay kaşığı tatlı toz biber, bir çay kaşığı acı pul biber, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Bir kabın içerisine tüm malzemeleri alarak köfte harcını yoğuruyoruz. Bu aşamada lütfen yoğurma işlemini çok uzun tutmayın. Eğer hamburger köftesini çok yoğurursanız et suyunu bırakacağı için pişme esnasında köfteleriniz kuruyacak ve sertleşecektir. Hazırladığımız köfte harcından mandalina büyüklüğünde parçalar kopartarak elimizle sıkıştırıp top haline getiriyoruz. Bu işlem köftelere şekil verirken ve pişirme esnasında dağılmamalarını sağlayacak.
Köftelerimize şekil vermeye başlıyoruz. Köftelere şekil verirken ben elimdeki büyük kalıpları kullandım. Ama eğer evinizde kalıplar yoksa aynı şekli büyük kavanoz kapaklarıyla da yapabilirsiniz. Her ikisini de kullanarak köfteleri şekillendirdim. Streç film kullanırsanız köftenin şeklini bozmadan kolayca çıkmasını sağlarsınız. Elinizle de sıkıca bastırırsanız pişerken köfteniz kesinlikle dağılmaz. Şekil verdiğimiz köfteleri yaklaşık kırk beş dakika ya da bir saat buzdolabında bekletiyoruz. Buzdolabında bekletmeden direkt pişirirseniz yine köfteleriniz hızlıca dağılacaktır. Mutlaka buzdolabında en az yarım saat bekletme işlemi yapmalısınız. Hamurumuz çok güzel kabardı ve mayalandı. Artık üzerini açarak un serptiğimiz tezgaha alıyoruz. Kısa bir süre yoğurarak hamurumuzun havasını alıyoruz. Hamurumuzu eşit parçalara bölerek bezeliyoruz. Vermiş olduğum ölçülerle ben yedi adet hamburger hazırladım. Siz ekmeğini ve köftesini farklı büyüklüklerde yaparak bu sayıyı azaltıp artırabilirsiniz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine aldığımız bezelerin üzerine hafifçe parmaklarımızla bastırarak yassılıyoruz. Böylece ekmeklerimiz sadece yukarıya doğru değil yanlara doğru da kabarmış olacak. Ve üzerini bir bezle örterek yaklaşık kırk beş elli dakika daha mayalandırıyoruz. Tepside mayalandırdığımız ekmeklerin üzerine fırçayla su sürüyoruz. Bu işlemi yaparken lütfen çok bastırmamaya, hamurlarınızın mayasını indirmemeye dikkat edin.
Üzerlerine susamları da serpiyoruz. iki yüz derece önceden ısıttığımız alt üst fanlı ayarda ekmeklerimizi pişiriyoruz. Yaklaşık on iki on üç dakika içerisinde pişmiş olacaktır. Fırın ayarınıza göre kontrollü bir şekilde çıkartabilirsiniz. Fırından çıkardığımız yumuşacık pişen ekmeklerimizi ılıması için kesmeden önce bir kenarda bekletiyoruz. Hamburger ekmeklerinde taban sos olarak kullanacağımız çok pratik ve lezzetli bir sos hazırlıyoruz. on adet küçük doğranmış turşu, bir çay kaşığı toz biber, bir yemek kaşığı hardal, iki yemek kaşığı ketçap, dört yemek kaşığı mayonez. Bir kabın içerisine mayonezi, ketçabı, hardalı ve toz biberi alarak çırpıcı ile pürüzsüz hale gelinceye kadar karıştırıyoruz. Daha sonra turşuları da ekleyerek biraz daha karıştırıp buzdolabında köfteler pişinceye kadar bekletiyoruz. Buzdolabından çıkarttığımız köfteleri ısıttığımız ve hafif yağladığımız döküm tavada her iki tarafını da çevirerek pişiriyoruz. Normal bir tavada ya da ızgarada da pişirebilirsiniz. Ben köftelerin her iki tarafını ikişer dakika bekleterek pişirdim. Daha sonra üzerine çedar peynirini erimesi için bıraktım. Tavanın diğer kenarına ekmekleri de bırakarak hafif köftenin yağlarını çekerek lezzetlenmelerini sağladım. Peynirler hafif eridikten sonra köfteleri ve ekmekleri de alarak hamburgerleri servise hazırlıyoruz. Hamburgerinizi damak zevkinize göre çeşitli malzemeler kullanarak hazırlayabilirsiniz. Bugün ben hamburgerleri servise hazırlarken domates, kırmızı soğan halkaları ve marul kullandım. Önce ekmeğimizin tabanına bir bir buçuk yemek kaşığı kadar hazırladığımız taban sostan sürdüm. Üzerine pişmiş olan köftemizi de ilave ederek soğan halkalarını yerleştirdim. Daha sonra domates ve marulu da ilave ettim.
Köfteniz çok sıcak olacağı için üzerine marulu ya da domatesi bırakmanız sulandıracaktır ve lezzetini kaçıracaktır. Burada ben bugün soğan halkaları koyarak bu sıcaklığın direkt temasını engelledim. Tüm malzemeleri ilave ettikten sonra ekmeğimizin diğer yarısına da hazırladığımız sostan sürerek hamburgerimizi tamamlıyoruz. Evde hazırlayarak dilediğiniz malzemelerle lezzetlendirebileceğiniz bu güzel tarifi deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı tariflerde ve lezzetlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.